O zaman biz Allah'ı ancak onun bize bize tanıttığı cihetle tanıyabiliriz. O bize nasıl tanıtmak istiyorsa, nasıl bildirmek istiyorsa öyle tanıyıp bilebiliriz. Biz kendiliğimizden onun tanıtması olmadan, onun bize lütfu olmadan, onun bize ikramı olmadan tanımamız asla mümkün değildir. Allah'ı bilenler de bu şekilde bilmiş. Allah'ın bildirmesiyle. Yoksa kendi çabasıyla bir insanın bilmesi, bulması asla mümkün değil Allah'ı. Bulamaz. Allah isteyecek. Ben kuluma kendimi tanıtayım dileyecek, o kuluna tecelli edecek, o cihetten lütfedecek ki o kul Allah'ı Allah'ın bildirmesiyle ancak bilebilir. İşte bu örneklememizde olduğu gibi nasıl ki beynimizde bu köyü genişletmemiz hasebiyle bir artış olmuyorsa, vücudumuza bir artı fazlalık olmuyorsa, İhlas suresinde Allah'ın kendini tarif ettiği mevzuya geliyoruz işte. Allah samettir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Doğmamıştır, doğrulmamıştır. Yani içinden bir şey çıkmamıştır. Dışarıdan ona giren bir şey de yoktur. O sınırsız sonsuz tektir. İhlas suresinde belirttiği gibi Allahu Teala kendini en güzel şekilde İhlas suresinde tarif etmiş. İhlas suresini tam idrak edersek Allah'ı anlamış oluruz. Allah ismiyle işaret edileni bu şekilde anlarsak ve sisteme, aleme, kendimize, nefsimize, her şeye bu cihetten bakarsak birçok sorularımızın cevap bulduğunu görürüz. İşte o zaman Allah'a zulüm isnadı yapamayız. Yapacak bir birim yok ki Allah'tan gayrı. Ayrı bir şey yok ki, bir vücut sahibi bir şey yok yani. Zaten Allah'tan başka bir ilah, başka bir varlık olsaydı haşa ilahlar olurdu. İlahlar olsaydı düzen bozulurdu. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bildirmiyor mu? Birden fazla bir ilah olursa o zaman kargaşa çıkar, kaos çıkar. Ki bu da mü- mümkün değil. Ancak Allah var. O zaman Allah'a <clears throat> bu cihetten bakmamız ve tanımamız lazım. İdrak etmemiz lazım. Bu cihetten tanırsak kendi özümüzün, hakikatimizin ne olduğunu anlarız. Ha, şunu da iyi anlamamız lazım. Her şey Allah'tan. Ne görüyorsak. Ama her şey Allah'tır diyemeyiz. Bak bu hakikat da çok önemli. Burada da hata yapmamamız lazım. Bazı zümre burada hata yapıyor. Ha, madem ki bütün yaratılmış Allah'ın ilmindeki ilmi suretler, o zaman o da Allah, bu da Allah. Haşa kendine de Allah diyor adam. Ben nefsimi tezkiye ettim, terbiye ettim. Madem ki her şeyimde Allah tecelli ediyor. Madem ki Allah'ın sıfatlarıyla sıfatlandım. O zaman şu vücutta Ahmet diye gözüken Allah diyor haşa. Hayır. Burada Allah'ın sıfatı, Allah'a ait olan sıfat ayrı. Burayı iyi idrak edelim. Allah'ın tecelli ederek mazharlarda açığa çıkan sıfatları ayrıdır. Allah'ın kendine münhasır, zatına münhasır sıfatlarıyla karıştırmayalım bunu. Burada bir tecelli var. Mazharlarda tecelli etmesi hasebiyle o sıfatlardan biz nemalandık.
Daha önceki sohbetlerde belirttiğimiz gibi gramaj olarak aldık diyelim esmalardan, isimlerden. Şu isimden elli gram, şu isimden yüz gram, şu isimden otuz gram, beş gram neyse. Her isimden bizde mevcut. İşte Allah Adem'i kendi sureti üzere yarattı dediği mevzu budur. Yani Allahu Teala Adem'i, insanoğlunu kendinde bulunan vasıflar üzere yarattı. En kamil Allah'ın vasıflarının açığa çıkar, çıktığı mahal halife olan insandır. En kamil açığa çıktığı mahal Resulullah Efendimiz'dir. Ondan sonra onun varisleri olan işte zamanın kutuplarıdır. En kamil onlar da açığa çıkar. Allahu Teala'nın o sıfatlarının tecelli ettiği en kamil mazharlar işte bunlardır. Dolayısıyla biz de Allah'ın sıfatlarının tecelli ettiği bir mazharız. Burada kendimize bakacağız. Allah'ın hangi sıfatları bende tecelli ediyor? Hangileri ne oranda? İşte nefsini bilen Rabbini bilir. Hadis-i şerifinin anlamı budur. Biz kendi nefsimize bakacağız ki hangi sıfatlarla e, boyanmışız. Bu sıfatların az olanını çok olanını tespit edeceğiz. İyi sıfatların azsa onları yükseltmek için uğraşacağız. Nefis terbiyesi, tezkiyesi denilen mevzuat bu. Aşkın olan sıfatlar varsa bu itidalden e, sapmaya sebep oluyorsa o aşkınları da azaltmak üzere bir çalışma yapacağız.
Yoksa firavunlaşırız.
Tabi Allah muhafaza. Tabi Firavun'un işte burada Rablik iddiasına gelmesi aslında insanda bu özellik, bakın insanda var. Hiçbir mahlukat Rablik iddiasında bulunmamıştır. Bulunamaz çünkü Allah'ın tam esmalarının tecelli mahalli olmadığı için hiçbir mahlukat bu iddiaya girmedi.
O düşünce hasıl olduğu zaman kişi hemen tevhide sarılıp teslim olması gerekiyor. Eğer tevhide sarılıp teslim olmazsa firavunlaşır.
Firavunlaşır, Rablik iddiasında bulunur.
Çünkü neden? O, o seviyeye kadar gelmiş. Akıl oraya kadar yerleşmiş yani. Orada ince bir çizgi var.
Aynen. <clears throat>
Kendine verdiği anda düşüyor.
Burada bakın cinler dahi, cinler dahi şirk koşmaz Allah'a. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri öyle diyor. Bütün mahlukat, cinler de dahil asla şirk koşmaz. Şirk koşan tek bir mahluk var, o da insanoğlu. Allah'a şirk koşan. Rablik iddiasında bulunuyor. Neden bulunuyor? Kendindeki o vasıfları görünce tam tekmil Allah'ın sıfatlarıyla sıfatlandığını gördüğü zaman bu sefer nefsimizin hakikati, bakın nefis, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri nefsi farklı yerlerde farklı e, manalarda kullanılır. Bu cihetten nefsi, nefsimizin hakikati işte Allah'ın nefahtü dediği, ben ruhumdan üfürdüm dediği mevzudur. İşte Allah'ın ruhundan üfürmesi olmamız hasebiyle belli bir düzeyde ilim sahibi olmasıyla insan Rablik iddiasında bulunuyor. Bakıyor ki bütün vasıflar kendinde var. Rab vasıfları kendinde mevcut. O zaman ben sizin Rabbinizim diyor, çıkıyor işte Firavun'da olduğu gibi.
Günümüzde de firavunlar var, yok mu? Kendi nefsindeki bu hali gördüğü zaman, gözlemlediği zaman Rablik iddiasında bulunuyor. Ve işte o zaman öyle diyor. İşte ete kemiğe, Yunus Emre'nin şu sözünü bu tarafa çekiyor. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm sözünü. İşte ete kemiğe büründüm, Ahmet diye göründüm. Demek ki Ahmet diye görünen Allah'tır diyor haşa. Burada Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki iki mertebe vardır. Kulluk ve Rablık mertebesi. Bunlar asla birbirine birleşmez. Bunu asla unutma. Kul kuldur, Rab Rab'dır. Asla ve kat'a bu mertebeler birleşmez. Kul her zaman kulluğunu bilmek zorunda. Rab hiçbir zaman kul olamayacağı gibi kul da hiçbir zaman Rab olamaz. Bu hakikati asla unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla kişi kendindeki bu hasletleri gördüğü zaman bu hataya düşmemesi gerekir. Bunu düşmemesi için de işte bize şeriat gelmiş.
Evet. İşte mesela buraya konuya yardımcı olsun biraz. Hazreti İsa Aleyhisselam bir de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nde Hay ismi tecelli etmiştir yüksek seviyede. Ölüleri diriltebiliyorlardı mesela. Ben ölüyü diriltebiliyorsam diyerek tırmanmaya başlarsa işte tevhide de sarılmazsa o zaman Firavun'un başına Evet abi.
Firavunluğa gider. Evet. Burada ilaç, ilaç, tevhid, şeriat tabii ki.
Demek ki çok yüksek insanlarmış yani. Evet abi.
Burada tevhid, şeriat. Ne diyor şeriat? Sen kulsun. Kulluğunu bil, kulluk görevini yap. Allahu Teala neyi emrettiyse emrine uy.
Edep.
Edep.